Mahir. Kalk kalk. Kalk da şimdi doğrusunu yapalım.
Tamam. Doğrusunu yapalım dedin, yapalım. İlk yumruğu atan bendim. O yüzden özür dilerim. Ödeştik mi? Bir yerde konuşalım mı? Yani Cihan olmasa sınava girmeyecektim. Cihan benim üniversiteden önceki üniversite arkadaşım, senin anlayacağın.
İyi. Her neyse işte. Bu benim canımı sıkıyor.
Senin canını sıkan şey kıskançlık ama kıskanılacak bir durum yok.
Hiç öyle gözükmüyor Mahir? Cihan'a fazla yakınsın.
Ali, kimse Cihan'a senden daha yakın olamaz. O seni seçti, bunu kafana sok. Bu bir. İkincisi benim Cihan'dan uzaklaşmaya hiç niyetim yok çünkü Cihan benim kampüsteki en yakın arkadaşım. Bu tuhaf halim yüzünden oluyor sanırım. Böyle sessizim, tepkisizim. Ne yapacağım belli olmuyor falan.
Sinsi. Bir anda kaybolup bir anda çıkıveriyorsun ortaya.
He bak.
Ha bir de şey var. Uzaklara dalmalar, böyle gizemli çocuk havaları.
O da mı var ya?
Ama merak etme. Kızlar bayılıyor böyle triplere. İlk karşılaştığımız gün hatırlıyor musun? Sana elimizi uzattık. Almadın, <laughs> döndün gittin.
Haklısın. Doğru, öyle yaptın. Kusura bakma. Ama bence biz asıl bugün tanıştık.